Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Roblox House Tycoon'da nasıl ekstra yüzde beş nakit kazanılır ücretsiz bir şekilde ona bakacağız arkadaşlar. Nasıl yapılır onu göstereceğiz. Sözü fazla uzatmadan video geçeyim. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi şu an yüzde sıfırda. Burası pembe değil. Bu arada şu an test hesabındayım arkadaşlar. Açtım test hesabı. Evet. Şimdi şu House Tycoon yazısına geleceksiniz. Burada aşağı indiğinizde şöyle bir link var arkadaşlar. Bakın. Bir hatta grubuma katıl yüzde ekstra nakiti kazan yüzde beş diyor. Bu Roblox'tan çıkalım arkadaşlar. Web sitesinde bu linke direkt tıklayabiliyorsunuz. Bakın. Join group, gruba katılma. Buna basın arkadaşlar. Doğrulmayı yapacağız. Maymun. Maymun mu diyor? Ha, paraymış. Basalım paraya. Bakın. Gruba katıldı diyor arkadaşlar. Tekrar girelim oyunumuza. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar verdi ekstra parayı. Böyle bir şekilde. Ama arkadaşlar söyleyelim. Sadece bir kere işe yarıyor hile arkadaşlar. Hile de değil aslında. Tamamen dürüst yoldan bir yöntem. Ama ikinci defa işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu ben denedim. Yani olmuyor ikinci defa. Her neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek umuduyla görüşürüz.